Merhaba, ben Demet Güdül. Sotway'in kurucu ortağıyım ve CEO'su olarak bulunmaktayım. Bugün size sanayi olgunluk testi çalışmamız olan Sotway'den bahsetmenin heyecanı içerisindeyim. Bizler ne yaptık? Gelişen pazar içerisinde üretim ve sanayi alanında faaliyet gösteren firmaların yalın dönüşüm, dijital dönüşüm ve Endüstri 4.0 yatırım teknoloji uygulamaları tarafındaki yatırımlarında ya hatalı yatırım yaptıklarını, ihtiyaca yönelik yatırım yapamadıklarını veya uygulama tarafında ciddi zorluklar yaşadıklarını gördük. Bu yüzden globalde kabul görmüş 100'ün üzerinde akademik yayını inceleyerek bu akademik yayınları da bünyesine alan ve aynı zamanda bulanık mantıkla MCDM gibi metodolojileri de bünyesinde bulunduran, bu sebeple de doğruluk ve tutarlılık tarafında yüksek değere sahip olan bir sanayi olgunluk testi çalışması çıkarttık. Bu olgunluk testi çalışmamızı bir yapay zeka temelinde inşa ederekten bir danışman gözüyle yapılan işte danışmanın bilgisine, eğitimine, kalifikasyonlarına ya da uzmanlık alanına göre karar verilen yatırımlar yerine globalde kabul görmüş, başarı oranı yüksek, tutarlılığı olan ve sürdürülebilirlik tarafında da destekleyici bir yapay zeka modeline evrilmeyi tercih ettik. Alanında ilk olan bu çalışmanın heyecanı içerisindeyiz ve ilerleyen dönemde bu yapmış olduğumuz yapay zekayı hangi alanlarda geliştireceğimizi de şimdiden hazırlamış bulunmaktayız. Sürdürülebilirlik ve çevresel faktörler bizim için şirket politikası olarak oldukça öncelikli ve önemli. Bu yüzden de sanayiyi bu alanda desteklemeyi ve olabildiğince bunu da globale yaymayı açıkçası hedefliyoruz. Gelişen teknoloji içerisinde, geliştirilebilir derin teknoloji içerisinde şirket politikamızda sürekli bir gelişim, değişim ve dönüşüm önceliklidir. Ve aynı zamanda şirket politikamız içerisinde cinsiyet eşitliğine de önem veriyoruz ve şirket çalışanlarımızda kadın erkek çalışan eşitliğini de öncelikli olarak tutuyoruz. Hepinize teşekkür ederim. Umarım güzel bir çalışma fırsatı elde edebiliriz.